Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler, Şubat ayı genel yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, Şubat ayında e, Aslan Burcu'nda dört Şubat'ta keyifli, şanslı bir dolunayımız meydana gelecek. Ee, özellikle ateş grubu burçları destekleyen ama sabit grup burçlar için de e, önemli etkiler oluşturabilecek bir dolunay bu. E, Aslan Burcu aşk e, hayatımız, sosyal konulara işaret ediyor. Sanat, sanatçılar, organizasyonlar, eğlence sektörü, çocuklar, hamilelik, doğum gibi konulara özellikle vurgu yapıyor. Bu alanlarda biraz daha fazla gelişmeyle e, karşılaşabiliriz bu dönem içerisinde. E, Venüs Balık burcunda ilerliyor olacak e, yirmi Şubat'a kadar ve Mars da evet Balık burcunda ilerliyor olacak yirmi Şubat'a kadar. Venüs Balık burcunda çok güçlüdür. Dolayısıyla güzellik, estetik, sanat, aşk, duygular, manevi konularda burada olumlu enerjilerini bize yansıtacak. Mars Balık burcunda biraz daha içe dönüktür. Enerjimiz daha duygusal olabilir. Yani duygularımızdan, hayallerimizden, bilinçaltımızdaki konulardan etkilenebiliriz. Motivasyonlarımızı bu, bu konular etkileyebilir. Sanata yönelmek tabii ki daha doğru. Yani enerjimizi sanat gibi manevi konulara biraz daha yönlendirebilirsek daha iyi değerlendirmiş olabiliriz. Merkür düzeliyor on bir Şubat'ta. on üç Mart'a kadar Merkür Kova burcunda ileri harekette olacak. Bu da oldukça iyi. Merkür güçlüdür Kova burcunda. Hem zihnimiz çok hızlı çalışabilir. İlginç ve yaratıcı fikirleri daha rahat bulabiliriz. Teknoloji, bilgisayar, elektronik gibi kavramlar, bilişim sektörü, internet gibi kavramlarda burada Merkür çok daha verimli hale gelecek. on dokuz Şubat Kova burcu yeni ayı, hava elementindeki bu yeni ay özellikle toplumsal konulara, grup çalışmalarına, arkadaşlıklarla olan ilişkilere veya geleceğimizle ilgili e, hedeflediğimiz bazı projelere, ideallere işaret ediyor. Yeni girişimler için değerlendirmemiz mümkün. yirmi Şubat'tan sonra enerji gezegenimiz Mars artık Koç'a geçecek ve çok güçlü hale gelecek. E, burada dışa dönük, daha cesur, daha savaşçı ve rekabetçi bir Mars'la karşı karşıyayız. İnandığı değerler uğruna e, gözü kara bir şekilde mücadele edebilir. Cesur bir Mars var. Burada enerjimiz çok yükselecek. Tabii ki bunu dengelememiz gerekiyor. Spor, fiziksel aktiviteler içinde Mars Koç burcundayken verimli olabilir. Venüs de yirmi Şubat'ta Koç burcuna geçiyor. İlişkilerle ilgili burada Venüs Koç burcunda çok rahat değildir. Biraz daha bencillik olabilir, kişisel arzular, istekler ön planda olabilir, paylaşmayı çok sevmeyebilir. E, bu konuda da daha temkinli olmamız gerekiyor. Dengeyi kurmaya çalışmalıyız. yirmi üç Şubat Güneş-Satürn karesi e, biraz zorlayıcı enerjileri ortaya çıkarabilir. Burada Satürn Kısıtlayabilir, sorumluluklarla karşılaştırabilir. Özellikle değişken grupları etkiler bu. Ee, İkizler, Başak, Yay ve Balık burçlarının yirmi üç Şubat ve yakınlarında biraz daha dikkatli olmaları gerekiyor. Ancak Mars'ın ve Venüs'ün Koç burcundaki pozisyonu ve Satürn'le yapacağı olumlu açılarda çok yardımcı. Yani bazı engeller karşımıza çıksa da rahatlıkla yardım bulabileceğimizi gösteriyor bu açılar. Bu nedenle olumlu olarak da değerlendirebiliriz. Özellikle Şubat'ın son günlerini sevgili izleyiciler. Lütfen hazırladığımız videoları burcunuz ve yükselen burcunuza göre de izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz